Birileri böyle dünyevi muvakkat hayatta zevk-ü sefa içindeler. Bohemce yaşıyorlar. Böyle hayvanca yiyip içip yan gelip yirmi üçüncü sözde ifade edildiği gibi kulaklar üzerine yatıyorlar. Efendim şimdi bunlara bakıp da böyle insan aldanabilir. Hafizan Allah. Esasen bir kısım sıkıntılar var ama fakat bir yönüyle zannediyorum zamanla onlar hani benim gibi birinde olduğuna göre evet yani siz kendinizde onu çok daha âli hissedebilirsiniz. Efendim bazen öyle derin bir zevke şey düşüyor ki bunlar. Mesela değişik şeylerle kıvranıp duruyorsunuz. Onun bir sancısı var, onun bir sancısı, onun bir sancısı. Sancılar diyorlar ki bundaki immün sistemi tamamen çöktüğünden dolayı ben de buraya yerleşebilirim. O da geliyor, o da geliyor. on tane sancı birden geliyor. Fakat öyle bir zevk-i ruhani veriyor ki bu insana. Allah Allah ya Rabbi ben demek o kadar bir şeymişim yani. Sen beni hep böyle kurcalıyor, eviriyor, çeviriyor, şekillendiriyorsun falan diyorsun. Öyle derin bir zevk duyuyorsun şurada. Daha yani şimdiden böyle cennete girmeden cennete girmiş gibi kendini görüyorsun. Dolayısıyla başa gelen her şeyi bence böyle karşılamak lazım. İmanın bir tubayı cennet çekirdeği olmasını çok iyi değerlendirmek, inkişaf ettirmek lazım Allah'ın izni inayetiyle. Yol peygamberler yolu, üslup peygamberler üslubu bence Cenab-ı Hak bizi ondan ayırmasın. Karşı tarafın şatafat ve debdebesine bakarak bence bizi aldatmasın. Biraz evvel burada göz ucuyla bir nigahı aşina kılınca gördüğüm şey Hazreti Mevlana'nın o derin peygamber aşkını ifade eden şeyi çıktı. Men bende şudem, bende şudem, bende şudem. Men bende beser, efkende şudem. Her bendeki azad şevet, şad şevet. Men şad ezanem ki tura bende şudem. Ben kul oldum, kul oldum, kul oldum. Ben men bende be hizmeti tu ser efkende şudem. Onun hizmetine efendim, Hazreti Resul'ün hizmetine kul oldum diyor. Her bende kulluktan azad olunca sevinir. Ben ona kul olduğumdan dolayı iliklerime kadar sevinç duyuyorum diyor. Her bendeki azad şevet, şad şevet. Men şad ezanem ki tura bende şudem. Evet, herkes öyle diyebilir bunu Allah'ın izni inayetiyle. Her zaman onun rahmetinin vüsatına sığınmak. Oh be!
Kakülü gülberlerinizi yedi kutsiyesiyle okşaması sizin için ne ifade eder? Evet, hatta bir de bir şey ilave et orada. Gel yaramaz seni. Ha, bu bile inanın size şerbet sunmuş gibi olur. Haydi yaramaz sen de gir cennete. O yaramaz sana seni bağrıma basıyorum gibi gelir yani. Bak ondan gelen her şey böyledir. Evet, onu bu şekilde Cenab-ı Hak sevdirmeye muvaffak kılsın. Habbibullaha ila ibadihi yuhbibkumullah. Allah'ı kullarına sevdirin ki Allah da sizi sevsin. Allah inayetini bizimle beraber eylesin. Evet, neyse benimkini şöyle anlayayım. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin. Neyse, neyse yani. Hangi enstrümanla konuşuyorsanız, anlatıyorsanız siz hatırlatın esasen. Hatırlatma müminlere faydalı olacaktır. O sıkıntılı dönemde de Enbiya-i İzam çevrelerindeki sadık insanlar, yani Efendimiz katlanmış ama Ebu Bekir de katlanmış, Ömer de katlanmış, Osman da katlanmış, Ali de katlanmış ve diğer eshab-ı kiram da, yani Mekke'dekiler de katlanmış, Medine'dekiler de katlanmış, katlanmışlar. Ama o türlü şeylere maruz kalacakları ana kadar kulluk kıvamını sergilemişler. Allah da Celle Celaluhu onlara öyle bir donanım ihsan etmiş ki tam kıvama ermişler. Sonra kıvamın temadisi olarak o türlü şeylerle karşılaşmışlar. Çarpan şeyler onlar yok olmuş.